Belki çok zaman ermiştiler dünya yaşam. Aşk ile sev milliyeti, kahret vatan düşmanını, çeksin o melun zilleti.
Ürgüp adını duyunca heyecanlandıran, yerel halkı için ayrı, gelen ziyaretçiler için apayrı hisler barındıran, dünya medeniyetlerine ev sahipliği yapmış, beşeri yapının ilk izlerini taşıyan masalsı peribacaları ve kayaç yapısıyla dünyanın gözde bölgesi misafirperverliği ile dünyaya nam salmış, tarih, kültür ve ibadet başta olmak üzere gastronomi, aktivite, spor ve organizasyon turizmi ile Mevlana'nın tabiriyle gel, ne olursan ol gel diyen tüm insanlığı kentimize davet eden misyonu ile tarihin bizlere en büyük armağanıdır. Böyle bir kentte doğup büyümüş olmanın, sonrasında da böyle bir kente hizmet etme şansı bulmanın gururu ve heyecanı kabul edersiniz ki tahmin edilemiyor. Turizm çeşitliliğini artırmak için spor, aktivite, organizasyon turizmine de çok önem verdik. Yüzde sekseni turizmden geçinen bir kentin daha refah bir yaşam sunması arzusuyla Türkiye'nin, hatta dünyanın en elit ve mistik kentlerinden birisi olan Ürgüp'ün marka değeri olarak da o seviyeye çıkardık. Bugün hiçbir kapı yoktur ki Ürgüp deyince açılmaz. Bu çalışmalarımızdan en önem verdiklerimizden bir tanesi de elbette bugün bizleri bir araya getiren, ilkini bin dokuz yüz altmış yedi yılında icra ettiğimiz, o gün bugündür devam eden elli birincisini başlattığımız Bağ Bozumu Festivalimizdir.
Keşke üzümleriyle çağırsaydık. Bir sonraki isimleri üzümleriyle davet ederiz. Daha güzel bir fotoğraf oluyor sahnede. Efendim neydi ödüllerimiz? Tekrar etmek gerekirse e, dereceye giren isimlerden üçüncü olana en güzel beyaz üzümü yetiştiren üçüncü üreticiye gram altın. Buyursunlar efendim. Lütfen buyurun efendim. Evet, üçüncü ismin gram altını takdim ediliyor. Siyah üzümler hem beyaz üzümler e, şu kategorilerde değerlendirdiler efendim. E, salkım büyüklüğü, salkım sıklığı yani tane dolgunluğu, üniform görünüş, tane iriliği, tat, aroma ve renk olmak üzere altı kategoride değerlendirildiler. üç, iki, bir, sıfır, start. Daha çok alkış, daha çok. Evet, görüntü yarışmacının Alkışlar dört numaralı yarışmacımız için. Renkli, renkli. Efendim, hoş geldiniz. Sıraya dizelim. Birinci, ikinci, üçüncü değil mi? Böyle. Pekala. Ben öyleyse şimdi hediyelerinizi takdim etmek üzere.
Şimdi birlikte okuyoruz. Beni kaybettin. Sen çok
Çok teşekkür ediyorum.
Taşa çaldım ayva bile narımı, taşa çaldım ayva bile narımı. Hep harcadım elde olan varımı, hep harcadım elde olan malımı. Eğer yarim ben gider de gelmezsem, eğer yarim ben gider de gelmezsem, kırmızı güllerde arar rengimi, kırmızı güllerde arar rengimi. Aman yar ayva gelir nar gelir, gömlek giymiş etekleri dar gelir.
O büyük ve güzel alkışlarınız Gülşen Kotlu için geliyor lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Gülşen ablacığım.
Muhteşem bir yer Ürgüp. Seviyorum Ürgüp'ü.